Değerli dostlar merhabalar. Ben astrolog Zafer Ceyhun. Bugüne kadar yollarımız kesişmemiş olabilir. Biraz size kendimden bahsetmek istiyorum. Ben 2014 yılında burcunagöre.com'u kurdum ve 7 yıldır astrolojik danışmanlıklar yapıyorum. Aylık yorumlar yazıyorum ve astroloji öğrenmeye devam ediyorum. Bir taraftan da astroloji öğretmeye devam ediyorum. Bu süre zarfında binlerce okurumla görüşmeler yaptım. Burcunagöre.com'u çünkü 4 milyon insan ziyaret etti Türkiye'de. Ve bana güvenen, benden fikir almak isteyen, yol göstermemi isteyen birçok okurumla dost olduk, arkadaş olduk, konuştuk, hayatlarını paylaştık, gelecekte neler olacağını konuştuk. Ve hakikaten kesintisiz bir ilişki geliştirdiğimiz, yani bu 7 yıl içerisinde 3 yıl, 4 yıl sürekli olarak görüştüğüm, danışmanlıklar yaptığım birçok okurum oldu. Bu çok sıra dışı bir deneyim doğrusu. Böyle sürekli olarak insanlarla görüştüğünüz zaman ve çok sayıda insanla bunu 3000 kişiyle yaptığınız zaman ortaya çok çılgın bir bilgi birikimi çıkıyor. Çünkü astroloji hakikaten de insanların yaşadıkları üzerine bir bilgi olduğu için ne kadar çok insanla ne kadar uzun süre görüşürseniz o kadar çok şey keşfediyorsunuz. Ben de bu keşiflerim 2020 yılının Mart ayına geldiğinde zirve yaptı. Çünkü çok önemli bir astrolojik teknik keşfettim. Bu astrolojik teknik uygulaması çok kolay, şaşmayan, yanlış çıkma ihtimali olmayan, hiç gri noktası olmayan, şöyle de olabilir, böyle de olabilir gibi, hani iyi de olabilir, kötü de olabilir gibi gri alanları olmayan, çok net, çok keskin bir bilgiler seti sundu. Ve ben bu farkındalıkla beraber astrolojik öngörülerimi, geleceği okuma kapasitemi o kadar geliştirdim ki benle o tarihten sonra bir şekilde görüşme yaptıysanız zaten ne demek istediğimi çok iyi biliyorsunuzdur. Hayatınızda benim anlattığım şeyler gerçek olmuştur. Çünkü başka seçenek yok doğrusu. Şimdi aradan geçen 1,5 yıl içerisinde hatırı sayılır bir çaba, emek ile bence herkesin çok beğeneceği, dünyada da eşi benzeri olmadığını çok iyi bildiğim bir astroloji eğitimi hazırladım. Hem içeriği hiç kimsede yok. Çünkü bu anlatacaklarımı benden başka bilen astrolog yok. Çünkü bunları ben keşfettim. Bunun ötesinde üslup, anlatım tarzı o kadar sıra dışı ki yani gördüğünüz zaman ben bu eğitimi almak istiyorum diyeceğinizi düşünüyorum. Bu işin bir parçası olmak isteyeceğinizi düşünüyorum. Ve sonucunda da yaklaşık 13,5-14 saatlik bir eğitim sonucunda da bu arada bu eğitimler hazır, yani şu anda oturup 13 saat kesintisiz izleyebilirsiniz. Bir dizinin bir sezonu bitirir gibi tamamını bitirebilirsiniz. Ve sonra kendi geleceğinizi, sevdiklerinizin geleceğini okumaya başlayabilirsiniz.
Bu eğitim hiç astroloji bilmeyen birini 14 saat sonunda geleceği okuyabilen birine dönüştürecek. Fakat ben zaten astroloji eğitimi aldım, astroloji biliyorum diyen bir insan veya yıllardır ben zaten insanlara danışmanlıklar yapıyorum, benim ne ihtiyacım olur diyen bir insan dahi bu eğitimde gördüğü her şeyi aslında ilk defa görüyor olacak. Çünkü bunları tekrar söylüyorum. Bunlar şaşmaz astroloji teknikleri, yeni astroloji teknikleri, benim keşfettiğim astroloji teknikleri. Uygulaması çok kolay ve kesinlikle önümüzdeki zaman dilimi içerisinde haritasına bakılan kişinin neler yaşayacağını nokta atışıyla söyleyen, şaşmayan bilgiler. Böyle bir şey yaptığım için son derece mutluyum. Aslına bakarsanız astroloji tarihinde çok önemli rolü olacak bir bilgiler seti oluşturdum ve bunu da şu anda Türkiye'de herkese önce paylaşıyorum. Daha sonra bunu tabii dünyada da paylaşacağım İngilizce olarak. Siz de bunun bir parçası olursanız geleceğinizi okuyabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.